28 Temmuz'da Antalya'nın Manavgat ilçesinde 4 farklı bölgede aynı zamanlı başlayan yangınlarda alevler arttıkça ciğerlerimiz yandı. Adana, Osmaniye, Mersin, Kayseri, Kilis, Aydın ve Muğla'da 7 ilde 18 noktada başlayan yangınlarda ise adeta canımızdan can gitti. Ünlüler sosyal medya hesapları üzerinden adeta isyan etti. Hande Yener, geçmiş olsun Manavgat. Tarkan, ülkemizin birçok noktasında meydana gelen orman yangınlarını üzüntü ve endişeyle takip ediyorum. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralananlara acil şifalar, söndürme çalışmalarında canla başla çalışan tüm ekiplere ve herkese kolaylıklar diliyorum ifadelerini kullandı. Ferhat Göçer, orman yangınlarına sebep olanların ocakları da yaktıkları ormana dönsün inşallah ifadelerini kullandı. Fettah Can, yazık, içindeki canlarla gitti canım ormanlar. Allah belalarını versin ifadelerini kullandı. Yalın, kötü niyeti veya ihmali olan bu kabusta sebep kim varsa en ağır şekilde cezalandırılmalıdır. Söndürme çalışmalarında emek veren tüm ekiplere güç kuvvet diliyorum ifadelerini kullandı. Zinet Salih, çok üzgünüm, çok benim güzel ülkem. Gülşen, Manavgat'taki yangının bir an önce kontrol altına alınması için dua ediyorum. Geçmiş olsun Manavgat ifadelerini kullandı. Ceyhun Fersoy, Allah belanızı versin. Kimin parmağı varsa rant mı başka bir şey mi neyse. Biz dün oradaydık, bugün de olabilirdik. Canımız yanıyor ifadelerini kullandı. Şoray Uzun, bu ormanları yakan şerefsiz itler soyunuz kurusun. Allah bin belanızı versin, ciğerleriniz çürüsün ifadelerini kullandı. Behzat Uygur, uzaktan bakarak içim yanıyor. Yazık, çok yazık. Allah yardımcımız olsun Marmaris ifadelerini kullandı. Demet Akalın, geçmiş olsun. Haluk Levent, Manavgat, Adana, Osmaniye, Mersin, şimdi Marmaris. Bu nasıl kötü bir gün ifadelerini kullandı. Nilgün Belgün, Didim, Marmaris, Kütahya, Bodrum, her yeri yakıyorlar, Türkiye'yi yakıyorlar. Allah belanızı versin inşallah. Yangınları çıkaranlar bulunmalı, en ağır cezalarla cezalandırılmalıdır ifadelerini kullandı.
Melek Baykal, yangın durdurulamıyor, içimiz yanıyor. Dualarımız sizinle, Allah'ım yardımcınız olsun. Manavgat yanıyor, Osmaniye yanıyor, kayıplarımıza rahmet diliyorum ifadelerini kullandı. Ece Erken, çok üzgünüm. Ülkenin birçok bölgesinden aynı anda yangın haberleri geliyor. Doğamız, hayvanlarımız ve geleceğimiz yanıyor ifadelerini kullandı. Seda Sayan, içimiz yanıyor.